Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber etkinlik iki, yani bakterilerin ve arkelerin içerisinde bulunduğu soruların e, oluşacağı etkinlik iki ile devam ediyoruz ve ilk sorumuz gelsin, yani ilk etkinliğimiz. Şuradan kalemimizi inceltelim. Aşağıda arkelerle ilgili verilen yanlış ifadeleri düzeltiniz. Arkeler tek hücreli ökaryot canlılardır. Hayır, arkeler tek hücreli ökaryot değil, tek hücreli prokaryot canlılardır deyip ikincisine geçelim. Ne diyor bakın? Arkeler sadece aşırı tuzlu, aşırı sıcak gibi ekstrem koşullarda yaşarlar. Hayır, arkeler her türlü e, her türlü ekstrem koşullarda aşağı yukarı yaşayabilmektedirler. Ekstrem koşullarda yaşarlar ki arkeler ekstrem koşullar dışında normal koşullarda da yaşarlar. Aşırı e, metan gazının bulunduğu ortamlarda da yaşayabiliyorlar. Üçüncüsüne bakalım hemen. Metanojik arkeler aşırı tuzlu ortamlarda yaşamlarını sürdürebilirler. Hayır, metanojik arkeler e, pis su gibi, çöplük, bataklık, e, bataklık gibi kirli ortamlarda yaşayabilirler diye belirtelim. Ve en önemlisi m, oksijensiz olması gerekiyor yaşadıkları ortamın bir de. Dördüncüsüne bakalım. Arke D N A'sı bakteri D N A'sı ile birebir aynıdır. Arke D N A'sı bakteri D N A'sı gibi, evet, şu noktada aynıdır. Halkasal yapıdadır. Fakat bazı arkelerin D N A'larında ne bulunuyordu? Histon proteini ayrıca D N A'larında bulunuyordu arkadaşlar. Devam edelim. Beşincisine bakalım. Arkelerin ökaryotlara benzeyen özellikleri yoktur. Yok, gayet de vardır ki az öncekinde bahsetmiştik. D N A'larının histon proteini ile kaplı olmaları e, arkelerin ökaryotlara benzeyen çok önemli bir özelliğidir. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bakteri ve arkelerin ortak özelliklerine bakalım. Kalıtım materyali sitoplazmasında yer alır. Evet, bu ikisi için de ortaktır. İkisinin de kalıtım materyali sitoplazmasında bulunur. Bu gitti. Ökaryot hücre yapısına benzeyen bazı özellikleri kimin vardı? Arkenin bu özellikleri vardı. Neydi? D N A'larının protein, histon proteine kaplı olması. E bu da gitti. Devam edelim. Hücre duvarı vardır. Hücre duvarı özelliği hem arke için hem de bakteri için ortaktır. E, arkelerin hücre duvarı yalancı pseudopeptidoglikan, yani yalancı peptidoglikan yapıdadır. Bakterilerinki ise sadece peptidoglikandır. Ekstrem koşullara karşı çok dayanıklıdır. Ekstrem koşullara dayanıklı olan canlımız arkelerdir arkadaşlar. Protein sentezi e, yapar. Protein sentezi tüm canlılarda ortaktır zaten. Ribozom tarafından yapılır. Bazı türleri insanda hastalığa neden olur ki bu kapsüllü olan patojenik özellik e, bulunduran bakterilerdi.
Fotosentez e, klorofil pigmenti ile gerçekleşir. Evet, klorofille birlikte fotosentez yapma özelliği de bakteriye aittir dedikten sonra bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Aşağıdaki tabloda arkelere ve bakterilere ait özellikler verilmiştir. Noktalı yerlere var ya da yok yazarak tabloyu ta- tanımlayınız. Bakterilerde çekirdek zarı yoktur. Aynı şekilde arkelerde de çekirdek zarı yoktur. Mitokondri yine bakterilerde de yoktur. Arkelerde de, çünkü zarlı organelli mitokondri. Hücre duvarı peptidoglikan yapıda arkelerde vardır. Bakteriler, pardon, bakterilerde vardır. Arkelerde yalancı peptidoglikan vardı. Halkasal D N A bakterilerde var. Aynı şekilde yine arkelerde de bulunuyor. Plazmit D N A bakterilerde olduğu gibi arkelerde de yine aynı şekilde bulunuyor arkadaşlar. Ribozom organeli hem bakterilerde vardır hem de arkelerde vardır dedikten sonra bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Bazı bakterilerde konjugasyon özelliği sağlar. Konjugasyon özelliğinin sağlanması kimle olur? Plazmit D N A ile olur. Şuraya hemen A diye yazayım. Oksijenli solunum yapan bakterilerde mitokondri yerine ne bulunur? Mezozom hücre zarının katlanmasıyla oluşuyordu arkadaşlar. Bazı bakteriler tarafından olumsuz çevre koşullarında üretilen dayanıklı kalın örtü kimdi? Endospor özelliğiydi. Buraya da hemen C diye yazalım. Bakterilerde aktif hareketi sağlayan yapıdır. Bakterilerde aktif hareketi kamçı sağlar. Bakterilerin hücre duvarının yapısında bulunan nedir? Peptidoglikandır dedikten sonra bir sonraki etkinliğime geçiyorum hemen. Bu etkinlikler çok öğretici oluyor arkadaşlar. Yani tekrarınız amacından çok ama çok önemli bence. Aşağıda bakterilerin hangileri ototroftur? Şimdi öncelikle ototrofu hatırlayacak olursak, ototrof neydi sevgili arkadaşlar? Kendi besinini, besinini kendi üreten canlılardı. Şimdi o zaman neyi arayacağız biz? Fotosentez yapan bakterileri arayacağız ve kemosentez yapan bakterileri arayacağız. Bu ikisi üzerinde yoğunlaşacağız. Şimdi bakalım. Saprofit bakteriler ayrıştırıcıdır, yani yok. Parazit bakteriler dışarıya bağımlı yaşarlar, yani yok. Evet, fotosentez, bakın bir tanesini yakaladık. Şu üç numara. Fermantasyon bakterileri fotosentez yapmaz. Bu da gitti. Evet, kemosentez bakterisi, bunu da bulduk. Yani kimmiş ototrof olanlar? üç ve beş dedikten sonra arkadaşlar etkinliğimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, çapla kalın. Önerilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve en önemlisi arkadaşlarınıza haber vermeyi. Hoşça kalın.